yirmi iki yaşında sıfırdan asgari ücretle hayatımı değiştiriyorum. Sabah yine kargalar bokunu yemeden altıda uyandım. Yataktan kalkar kalkmaz suyumu içtim ve hemen buz gibi havada koşuya çıktım. Bugün serinin yetmiş üçüncü günü. Eve geldikten sonra kahvaltımı hazırladım ve kahvaltımı yaparken de koçluk öğrencilerime dönüş sağladım. Artık sadece kendimi değil onları da değiştiriyorum. Ardından takipçilerimin mesajına döndüm. altı bin beş yüz kişilik bir topluluk oldu. Hepinize teşekkürler. Kahvaltıdan sonra duş aldım ve işe geçtim. Paketleri dağıtırken bir apartmanın önünde beş altı tane Mercedes gördüm. Ve düşündüm ki şu an asgari ücretle geçinmeye çalışıyor olabilirim. Ama bu arabalara binenler de etten kemikten. Biz neden binemeyelim ki dedim. Ve bana çok fazla hayal kurma, Mercedes'i rüyanda görürsün, bu kadar kasma, asgari ücretle yapamazsın diyenler oldu. Fakat bana göre sağlığım yerindeyse ve karnım doyuyorsa hayallerime ulaşmamam için hiçbir neden yok. Ben şu an bir anlık zevklerime yenik düşmek yerine ileride aileme güzel bir hayat sunabilmek için yirmilerimde durmaksızın çalışmayı çoktan kabul ettim bile. Ve evet, para her şey değildir ama günümüzde her şeye giden yolda bir araçtır. Unutmayın ki biz başarılı olursak bizi seven sevmeyen çevremizdeki